Arda Güler müthiş bir yetenek. Tartışmasız, doğru mu? Ama artık sadece yetenekle oynayamıyorsun ki, fiziksel gücün de yerinde olmak zorunda. Artık Arda Real Madrid'den ayrılıp belki de rekabet edecek, oynayabilecek, fırsat, daha fazla dakika bulma şansı bulduğu bir takıma gitse bence çok daha faydalı olacak Arda Güler için. Artık ben Real Madrid'de kalmak, hani ben Real Madrid'e geldim orada kalmak istiyorum diye bir şey kafasından çıkartması lazım artık. Oynaman lazım.
Niye?
Oynaması lazım. Süre alması lazım. Çünkü sadece şimdi Sergen, Tümer.
Yani tabii ama sürede alabilecek duruma gelebilir yani orada sonuçta. Dünyanın en büyük, en iyi takımından ayrılması.
Şimdi Ersin şöyle bir şey var.
Ersin, ben aynı fikirdeyim Ümit'le.
Şimdi Tümer'in üzerinden gideyim.
Yani bu akşam izlediğim Arda için söyleyeceğim.
Tümer, Sergen gibi oyuncular yetenek, üstün yetenek. Eskiden bu kadar fiziksel güce ihtiyacın yoktu. Zaman zaman sadece yetenekle işi bitirebiliyordun. Yani Sergen hani gel şurada koş demiyordun. Gerek duymuyordun ama şu an herkesin koşturmak, herkes koşmak zorunda. Fiziksel olarak herkes hazır olmak zorunda.
Ya fiziksel hazırlık sadece üzerine bir kas kütlesini koy, bunu antrenmanla destekle, buradan söylemiyoruz. Bir maç temposu diye bir şey var. Şimdi Arda'nın yeteneğini falan tartışacak değiliz. Gözümüzün nuru, bebeği, üstüne titriyoruz. İzlediğimizde çok keyif alıyoruz. Yani ölüyorum ben zevkten top ayağına geldiği dakika. Yani başka çıkıyor ayağından top. Her teması kadife dokunuş. Zevkten geberiyorum. Mahvediyor beni yani. Ama Ümit'in haklı olduğu yer şurası. Şimdi bu global dünyada o kadar çok maç oynanmaya başladı ki çok eksik kaldı maç temposu olarak Arda. Ve bugün 60'ta 70'te tam işi bitireceği çok net bir pozisyon var değil mi? Bir tane Yunus'la yakaladık maçın ilk yarısı. İkinci yarı Enes'in vuramadığı var. Yine Yunus'un getirdiği. Bir de Arda'nın havuzda önüne düşen çok net. Pilota
Kerem'in var bir tane yine. Sol ayağıyla denedi. Belki sağ ayağıyla.
denedi. Bak Arda'nın pozisyonu bu dakikaya kadar, ligin bu boyutuna kadar 10 maçlık periyotta 8-9 maç 70-80 oynayan bir pozisyonda olsaydı çok rahat kafayı kaldırıp daha soğukkanlı bir vuruş. Sürekli yüksek nabızda Arda şu anda.
Ama şunu sormak gerekir. Şimdi diyorsunuz ki başka bir takım, başka bir takımda oynama garantisi kim verecek? Hangi teknik adam verecek? Hangi ligde, nerede aynı zamanda?
Ersin şöyle, şimdi Real Madrid'i bırakıp da bir yere gitmek de çok kolay bir tercih değil.
Hayır, tercih etmeniz de aynı zamanda bir garanti anlamına da gelmiyor ki.
Dünyanın
Onu anlatmaya çalışıyorum.
alır Arda garantiyi.
Nasıl alacak?
Alır. Yani bir başaltı takımda bir sene geçirecek garanti alabilir. Bak Arda'nın forma rekabetinde zorlanabileceği oturmuş kadroların üzerinden söylüyorum. 3 tane takım sayamayız.
Yani şöyle, şimdi Real Madrid'de biliyorsunuz çok fazla sakatlık var.
Barcelona'da oynar. Tabii gidemez şimdi Barcelona, Real Barcelona rekabetinden dolayı. Milan, Inter, Dortmund her yerde forma bulabilir.
Dortmund,
Manchester City bak uygun olmasına rağmen, oyun yapısı uygun olmasına rağmen orada Silva'nın yaptığı işleri yapabilir mesela.
Premier Lig olur. Premier Lig uygun.
Tamam peki o zaman Ancelotti niye oynatmıyor? Ondan daha iyisi var.
Ama başka bir takım bak şimdi Real Madrid başka bir oyun oynuyorlar. Yani sürekli set oyununu oynayan bir oyun değil. Fiziki kalite çok yüksek. Öndeki ayaklar çok formda.
Günün sonu özeti çok az dakika kazanıyor. Şimdi çok az dakika aldığın dakika bu sezonun ortasında bizim milli takımımızda problem olmaya başladı.
O kesin canım, tabii ki. Kesin.
Yani fiziki kalite olarak yetersizliğini görüyoruz Arda'nın. Daha yüksek temponun içinde kaybolduğunu görüyoruz. Bugün temas oyunda o sürtünmenin oynamamaktan gelen fiziki dezavantaja döndüğünü görüyoruz.
Peki siz oynamamaktan kaynaklı diyorsunuz. Ancelotti'nin de gördüğü aslında Arda üzerinde böyle bir eksiklik olup da bundan dolayı ilk 11 tercihi yapmamış olabilir mi?
Bir kere rekabet çok ağır Real Madrid'de şu an. İnanılmaz oyuncular var. Şu an Mbappe bile bunalıma girmiş. Öyle diyorlar <laughs> depresyon.
Mbappe de girsin ama bir şey yapmadı ya geldiğinden beri.
En son bir tane animasyon yapıyorlardı. Topları nereye vuruyor falan filan çok. <laughs>
Kale yapmışlar böyle. Kale ne kadar büyük olursa Mbappe'nin vuruşu gol olur diye.
Yani ama o kadroda oynamak işte Modric gibi oyuncuların tabii önceliği olduğu zaman Arda Güler'in, Arda'mızın işi biraz daha zor gözüküyor. Ben onun tam ideal Premier Lig olduğunu düşünüyorum onun için oynayabileceği.
Premier Lig.
Tabii. Bir kere
Chat'e de soralım madem öyle. İzleyicilerimiz de yazabilirler. Fikirlerini bize aktarırlarsa çok seviniriz.
Ersin, Real Madrid'de bir küçük problem daha var Arda ile ilgili.
Sosyal medya üzerinden de.
Yani benim öngörüm bu. Arda'nın pozisyonu açısından sıkıntılı Real Madrid. Yani iki kenar uçuyor, çok atletik oyuncular, direkt kaleye gidebilen özellikler. %100 Manchester City gibi seti oynasan iş yapabilecek olan Arda burada fiziki kalite altında. Şimdi Bellingham'ın fiziki kalitesiyle o iki kutu arasında gidip gelmesiyle Arda'nın o fizik kalitesini göremediğimiz yer muhtemelen Ancelotti'nin de tercihini başkasından yana kullandığı yer olur.
işte o box to box'ı, box to box'ı bir geliştiremedi.
Evet.
Ona üstüne koyarak bir şey yapamadı daha.
Ya mesela Avrupa Şampiyonası 3 maç 4 maç forma şansı bulurken son maçta bile fiziki kalitesinin, maç kondisyonunun bir tık yukarı attığını gördük. Şimdi en zor iş budur yetenekli oyuncu için. Bak Mustafa Doğan için zor değildir. Tayfur Avutçi <laughs> tipindeki oyuncular için zor değildir.
Tabii canım ya.
Tamam mı? Yani bunlar, o oyuncular zaten sürekli antrenman değerleriyle fizik kalitelerini yukarıda tutan oyunculardı. Ama yetenekli oyuncu için oynamamak gerçekten çok zor.
Kesinlikle katılıyorum.
Arda Güler Manchester City istiyorsa gitsin abi diyor Koray Duman. Bizim dünya standartımızda tek oyuncumuz var bence demiş Hasan Yılmaz, Kenan Yıldız.
Bence Hakan Çalhanoğlu.
Crystal Palace'a gidebilir diyor Veli Gökkaya. Ligimizi kimse izlemiyor. Bu bakımdan ben de şikayetçiyim demiş. Real Madrid Futbol Kulübü'nün dışında da aynı zamanda oynayabilir diyor. Nezih Kutlu başka bir şey yazmış. Saydığınız takımlara da gidemez. Premier Lig oyuncusu olabilir belki diyor Ömer Özkan. Aynı zamanda Kerem de La Liga'da oynayabilir diyor.
Nereye gönderdim? Kendi tasarrufu tabii. Real Madrid'i de bırakmak çok kolay bir tercih değil. Dünyanın en iyi takımlarından birini bırakıp ben gideyim bir maceraya atılayım demek kolay tercih değil. Ama benim nazarımda şöyle bir ifade vardır.
Yıldızlarla topluluk, yıldızlarla dolu olan bir takımda, yıldızlar topluluğunda bir takımda sıradan bir oyuncu hüviyetinde olacaksan ben sıradan bir takımın yıldız oyuncusu olmayı tercih ederim.
Tabii ununuzu elediniz, <laughs> bıraktınız futbolu.
Bak
Kolay, tabii bizim anlatmamız kolay tabii, haklısın.
<laughs> Ya onu diyorum ben de.
Söylemek o kadar kolay ki.
Abi şimdi
altını şöyle Ersin, altını şöyle doldurdum.
Biz bunu sadece milli takım daha faydasını göreceğim diye.
Real Madrid'i bırakmak kolay değil. Bak Real Madrid'e ben sabah imza atayım, öğleden sonra kovsunlar beni, razıyım yani. Real Madrid'e gittiğin dakika Real Madrid'e gitmişindir. Bunun daha ötesi yok. Yani şimdi mesela bazı eski futbolculara bize de soruyorlar mesela. İşte Arda mı sen mi? Arda mı bilmem kim mi? Eskiden bazı oyuncularla kıyaslıyorlar. Adam Real Madrid oyuncusu, ne diyorsunuz ya? Hepimizin önünde bitti. Nokta. Bak nokta. Yani bizim yaptıklarımız falan hikaye. Adam Real Madrid oyuncusu ya. Nokta yok olacakmış da olmamış da. Ya oldu ya adam. Oldu işte yani. Real Madrid oyuncusu artık. Daha ne olacak? O yüzden kolay tercih değil Real Madrid'i bırakmak ama ben Arda'nın yıldız olabileceği 8-10 tane başüstü takım sayarım şu anda.
evet.
Gittiğinde yıldız olabileceği. Yani takımın anahtarını böyle ona verecekler. Oyunu onun üzerine kuracaklar. Mesela Guardiola ile falan başka bir şey oynar. Başka bir şey oynar. Nuri ile başka bir şey oynar. Borussia Dortmund'la.
İşte benim endişem şu. Şimdi biz hep tabii Arda'nın oynamasını arzu ediyoruz. Bir gelişim içerisinde olduğunu da görüyoruz. Oynadığı maçlarda bunu bize gösteriyor. Belki dediğiniz gibi daha fazla süre alsa bu gelişimi daha hızlı bir şekilde olabilir.
Hiç şüphesiz orası.
Fakat bir süreden beridir farklı farklı teknik adamlar da Arda ile ilgili olarak tercihlerini hemen hemen benzer şekilde kullandılar. Yani Fenerbahçe döneminden şimdi Real Madrid dönemine kadarki süreçte. Yani ilk 11 oyuncusu hiçbir zaman olmadı. İlk 11 oyuncusu olmayacak mı? Tabii ki olacak. Takımın yıldızı dediniz ya, belki Modric'ten sonra belirli bir zaman sonra Real Madrid'in yıldızı olarak Arda Güler diyecekler. Arda'nın yeteneğiyle ilgili en ufak bir şüphemiz, yapabilecekleri üzerinde hiçbir şeyimiz yok ama
Ama çok genç bir oyuncudan bahsediyorsun Ersin. Bu çocuk milli takımda gelip mutluluğu yakalıyor. Milli takım maçları olmasa belki de çok daha mutsuz olacak Real Madrid'de.
Tabii psikolojisi de zordur.
Heh.
hayır
Yani Real
Anladın mı?
şöyle bir şey var.
Yani şimdi buraya geliyor, burada o mutluluğu yakalayabiliyor oynadığı zaman.
Şimdi
Ama orada belki milli takıma çağrılmasa, bu da hatta bir sakatlık falan söz konusu olsa Allah göstermesin, belki daha fazla bunalıma girebilir.
burada ne olabilir?
Yani oyuncu kaybolabilir.
Hayır şöyle olabilir. Ben Arda'nın Kaybolmayı düşünebilme ihtimalini ortadan tamamen kaldırmış vaziyetteyim. Yani Arda onu hiçbir şekilde göz önüne almaz ve aklına da getirmez. Ancak hocasına olan inancını kaybettiği takdirde Ancelotti ile veyahut da kulüp yönetimiyle görüşüp belki başka bir yerde kiralık olarak devam edebilme şansını kullanabilir.
Tamam. Zaten mesela Real Madrid'den ayrılma değil
Anlatabiliyor muyum?
Zaten biz de bonservisle beraber gitsin demiyoruz.
bahsimiz. Yok, bir sene gidip
<laughs>
Tabii tabii, evet.
bir iyi sene geçirip güçlenip daha kuvvetli gelip oynayarak gelip daha bir faydalı, daha başka bir yol haritası olabilir.
Kiralık.
Bir de
Yani o şekilde daha büyük bir çıkış yakalayabilir.
yakalayabilir.